Evet, geçen videodan daha kaliteli olan kameramla İnternet Cafe Simulator iki oynamaya devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz ve ilk bölüm çok boktan oynadığımı fark ettim. Ee, mesela karıma hiç ilgi göstermediğim için bana kızdınız. Bu yüzden bu bölüm karıma daha çok ilgi göstereceğim. Ayrıca dolabımız da boş. Ve, ve abi ben dürüst bir insan gibi, tamam mı? Kumar oynamadım. Dürüst bir insan gibi ne alaka lan? Ben adam gibi işletmemi yaptım kardeşim, kumara bulaşmadım. Ama bana yok kumar oyna abi, orada şey var, blackjack var, şu var, kaç para var? Bak şimdi bu parayı nasıl katlıyorum blackjack'te deyip bütün parayı sizin yüzünüzden kaybedeceğim şimdi ama bana dediniz ki öyle yap. Ya bizim, ben de size de... konuşamıyorum lan. Ya bizim dükkanımız zaten tıkır tıkır işlemeye başlamıştı ama bu ne boktan bir tasarımmış ya böyle. Neyse bak, bak orada oynuyor maskot, çat çut müşteriyi topluyor. Şimdi ben şu P C B'yi açayım. Elektrikler kesilmiş. Biz bu adam para vermedik mi abi? Bu elektrikleri niye kesiyorlar hala ya? Çok karanlıktı mı herhalde diğer videolarda. Bu da kamera bak şöyle yapınca netliği gidiyor. Biraz geri gidince ne netliği gidiyor. O yüzden hep stabil bir yerde kalmam lazım. Bütün video böyle duracağım abi o yüzden. Geçen bölüm sürekli bayılıp duruyordum ayrıca. Bak yine yanlış tuşlara basıyorum. Birazcık para yapalım abi. Ben direkt blackjack oynamaya gitmeyeceğim ama önce birazcık para yapalım ve şuradan ben bir yemek yiyeyim. Bayılmayayım abi. Bu bölüm bayılmak istemiyorum artık ya. Yeter ya. Oy, ne yapıyorsun lan oğlum? Biz seni dövmedik mi oğlum? Gel bir yıkayayım, yüzünü yıkayayım. Bu adam üç tane beyzbol sopası istiyor. üç beyzbol sopasını o reisimize nasıl vereceğimiz hakkında bir bilgim yok. Gidiyorum, almıyor abi. Bu dükkan yine kirleniyor ya. Otomatik robot alacağım ya. Nerede? Bir tane cleaner kiraladım. Tamam. Yorum satın alma yeri burada değil miydi ya acaba? Ya da yorum satın alma yerini kaldırdılar mı? Ya da P C'm olmadığı için mi yorum satın alamıyorum? Aklımda deli sorular. Aha, sahte inceleme buldum. Satın al abi, yüz dolara aldık. Günde en fazla üç adet. Ver bir tane daha. Kaç paramız var lan? Lan para nerede yazıyor? Aha aşağıda. bin mi? Oo, yapıştır bir tane daha. Bir tane güzel yorum aldım. Bakayım. Oy, harika bir yer. Eğlenceli bir yer. Eyvallah. Bak bir tane hayal. Bence güzel, pek umursamıyorum bu. Ne? Ne diyorsun oğlum sen ya? Dükkanda çok az şey olmasına rağmen bence güzel işliyor. Bu sırada ben şu geçen video yapmadığım şeyleri yapmaya çalışacağım. Mesela şu backpack'i alıp dilenciye yemek yiyelim buradan. Uyuduk mu lan? Abi bak yine adam bayılacak. Bu, bu video gidip uyuyayım mı lan? Tamam dur, önce backpack'i alayım. Backpack backpack bin dolar. Bu üç bin dolar mı? Yuh. bin üç yüz, iki bin. Bunu mu almam lazım lan? Hah, tamam. Abi asansörde bayıldım ya. Vallahi bir şey diyeyim mi? Söveceğim de. Video sarı dolar yiyecek ya. Tamam, çantayı aldık. Gel beyzbol sopası gel abi. Beyzbol sopası bir. Cleaner iyi temizliyor mu lan? Allah, cleaner iyi temizliyor herhalde. Nerede dilenci? Aha gel bakayım.
Ne yazdı lan orada, okumayı unuttum neyse. beş yüz doksan bir dolarımız var. Sahte inceleme alacağım <laughs> abi. Aldın mı lan? Oy geldi bak, üç yıldızı yükselttik dükkanı. Ben full sahte inceleme alacağım ya. Dükkanı böyle işlemeye bırakıyorum. Bu ne lan? Aa, otomatik koku şeyi alak mı? Dur dur dur. Aha, oda spreyi. Tamam aldım. Güzel. Artık hem oto fıs fıs hem oto şey. Ama para bize yetmemeye başlayacak. Çünkü çok şey kiraladık. Fıs fıs nerede lan? Bunun içini doldurmamız gerekiyor mu? Tamam bak, dükkana güzel müşteri geliyor. Şuradan hemen öğle yemeğimi yiyorum abi. Saat kaç? Selam. Günlük giriş ücreti varmış bir de ya. Aç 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 aç. <clears throat> Lan. Bu kim oğlum? Hadi. Hayır ya. İki bar iki bar iki bar. İki bar hiçbir şey mi? Abi nasıl iki bar hiçbir şey? Neyse şuna da bas. Yedi yedi. İç. Aha lan. Selamünaleyküm. Ne haber? Tamam, üç yüz dolarla başlıyorum. Hit abi on yedi. Aa, kalacağız. Bir üç yüz dolar daha. Aha hadi. Kal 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 kal. Patlar patlar o. beş yüz. beş yüzlük. on hadi. on beş hayır. Kal abi kal. Yani evet. Neyse şu elli doları <laughs> katlayalım o zaman. Şanslı olmak lazım. O bende olmadığı için. Biraz paranın birikmesini bekleyeceğiz mecbur. Aa bir şey gelmiş. Aa arcade almışız bir tane. Geçen Allah lan bütün hepsi kaydı ya. Hayır ya. Dükkanı büyütmem lazım bakayım. Yetmiyor yetmiyor. Biraz daha müşteri. Aha birisi daha geldi. Hadi. Nice. Dükkanı büyüttük. Dilenci yine bir şey diyor. Ne diyorsun abi? Dostum şehirde sözüme kulak vermeyen bir internet kafe sahibi var. Bu şehirdeki herkes sözümü dinler. Dinleme cihazının masasının altına yerleşmen binanın ikinci katında yer almaktadır. Tabii ki okey. Bu arcade'i de satacağım. Lan bizim arcade'i mi çalmışlar ya? Sanki eksik gibi. Yan yana koydum diye mi acaba? Neyse bilgisayarları da biraz, biraz bize yakın dizelim. Şu ana oturduğumuz yeri de birazcık güzelleştireceğim ya. Şu, şu sandalyeyi alayım. Faremiz böyle hafif ledli olsun. Oha dört yüz dolar çok be. Lan yine bayıldım ya. Neyse eve gelmiş oldum. Dur bakayım bir. Karım. Aha. Al lan mobilyaları yükseltiyorum senin için. Ya. bin doları buna vereceğim ama. Hadi lan. Yükselttim mobilyaları. Moralin iyi mi? Oğlum mobilyaları yükselttim, daha ne yapayım? Mobilyalar gıcır oldu ya. Dur bir nargile içeyim şurada. Dolaba bir şeyler mi almamız lazım? Yiyecekleri dolaba koyun. Aha. Hangi yiyecekler lan bunlar? Ha on dolara alıyorum. Okey. Kaç kaç param var?
Oha, bütün dolabı dolduruyorum. İyi mi moral? Zamanla düzelir ya. Bir kalkıp bir ara şeye bakarsan. Aynı zamanda buradaki internet kafenin adamın şeyine çip yerleştirecektik. Dur lan. Ha, tamam. Selam. Ne haber? Abi bakayım internet kafene. Vallahi süpermiş. Full dolu. Bakalım ya oyun şimdi para kazanmaya... Lan şerefsiz. Para kazanmaya başlayınca oyun biraz keyifli oluyor. üç nokta üç ya çok yavaş yükseliyor ya. Hop. Tamam, dört yüz dolar da dilenci verdi abi bize. Dilenci bize para vermesi de epik. Ne diyor? bin beş yüz dostum, kötü haberlerim var. Dinleme cihazı çalıştı. Diğer internet kafe sahipleri beni ortadan kaldırmayı planlıyor. Onların işini bitirmeliyiz. Onları bitirirsek daha fazla müşterinin olacak. Ne kadar ne kadar? Bak adamı dövdük mövdük ama adam hala bizim internet kafeye geliyor be. bin dört yüz. Yemek yemezsem. Yedim be. Yapacak bir şey yok. Aha bir tane daha yiyebiliyorum, dur. Oy işte bu. Canlı yayın yaptı oğlum adam bize. Nice. Gel abi gel abi. Patlamayan internet kafe. Şimdi müşteri gelmeye başlar. Biraz beklememiz lazım sadece. Karımızın morali yükseldi mi peki? Bakayım. Aha dolap. Dolap biz mi açtık lan, o mu açtı? Bir şeyler içmiş. Nasıl? İyi mi? Aha yüzde yirmi olmuş lan morali. Dur şu internet kafeye gidip bakalım lan patlamış mı gerçekten? Selamun aleyküm. Aa. Lan. Ne olmuş lan burada? Riz iyi misin? Aha bu sefer evsiz bir şey diyor. Ne diyor? Arkadaşım merhaba, bir arkadaşıma yardım ettiğini duydum. Senden bir ricam var. Etrafta dolaşan yeşil yüzlü serseri. Yeşil yüzlü. Elbette hocam. Nerede? Hacı. Böyle dövüşülmez. Lan ölüyorum. Yeşil yüzlü adam beni dövüyor. Aa, beyzbol sopam da yok. Lan yardım edin. Al bunu. Gel gel gel. Daha işimiz bitmedi gel. Bak nasıl kaçıyor ya. Hah sonunda. Lan kime vuruyorsun? Abi çok fena kaçıyor. Aha tamamdır. Cici. Evsizle konuşalım abi, dövdük onu. İşleri biraz hızlandırmam lazım. bin dört yüz dolar. Oha. altı yüz mü? Şimdi bin elli iki var. Burada yiyeceğim. Çevir abi. Hadi lan bu sefer gelecek hadi. Aha kiraz kiraz barbar. Abi nasıl olabilir?
Skin case'de kasa açacağım. Belki bıçak çıkar. Tam tam şurada. Tam şurada. on beş dolar nasıl edebilir? Gel aç, bir tane daha açacağım, gel. Al burada. Abi neyse yüz altmış beş okey. Gel bir tane daha. Şurada. Abi yok ya, yok ya. Tavan boyasını değiştireceğim. Bakayım. Farklılık olsun ya. Güzel, böyle de güzel. Duvarları da renkli bir şey yapalım. Şundan yapalım. Okey. <laughs> Oy, bu neymiş böyle? Abi niye fade'li değil burası ya? Kim ayarladı bunu? Hadi hadi hadi, bir kere uyumak istiyorum. Hadi ne olur bayılma. Ne olur bayılma. Uyumanın nasıl bir şey olduğunu unuttum. Hadi. Hayır. Vay be. Ne yaptın lan, yedin mi? Ne yapıyorsun? yüzde kırk işe git ya. Aha gitti. yüzde kırk moralle gönderdik lan, süper. Evsiz adam şimdi bize görev vermeye başladı lan. Elon Musk'a şeyi vermemizi istiyor. U S B belleği. Gel abi. Şş. Verdim. Verdim verdim okey. Nerede evsiz? Evsiz abi. Oha, beş yüz dolar. Çok iyi. Şimdi Zamazor'dan bu paraya bir P C'yi çekmeye başlayalım o zaman. Nerede? yedi bin dokuz yüz doksan dokuz ediyor şu an. Tamam, bir arcade daha aldık. Bu arcade'i satalım abi. Tamam, sabahın ilk saatleri. Dükkanı hep açık bırakıyoruz zaten. Hemen yemeğimizi yiyelim. Müzik sesleri geliyor. Şurada siftahımızı atalım. Hacı aç şurayı ya. Aç hadi aç. Oy, naber? Abi ne yapıyorsun lan? Bu nasıl bir dans böyle? Lan? Lan bu bizim karımız değil mi oğlum? Abi belliydi böyle bir şey oldu. Bak bak bak. Oğlum milletin karısına göz dikmeyin be. iki bin dokuz yüz dolarımız var. Bu iki bin dokuz yüz dolara güzel bir yatırım yapıp paramızı kazanacağız yani şimdi. Bak dükkandan müşteriler çıkıyor. Hemen bir arcade daha ateşleyelim. Ya aslında iyi geliştirdik bak. Dandik arcade'leri satıp yerine şu ortalara da aslında normal arcade koyabilirim de. Dandik arcade'leri satıp yerine altı tane temiz arcade çektim. Bir tane daha çektim. Daha gelmedi o. Ha, buradan skill'leri upgrade edebiliyorum. Tamam, kafe, fiziksel yeteneklerden. Fizikseli boş ver. Kafe üzerinden. Kafemize daha fazla müşteri gelme olasılığını arttırır. Aldım abi. Okey, yeteneklerde de. Oha, beceri puanım varmış lan. E tamam, her şeyi fullledim abi.
Vallahi her şeyi fullledim, bitti. Çok iyi. Az siktir ya, adam harbiden hızlandı bu arada. Gel bakayım. Oha. Yalnız bir şey diyeyim mi? Çok hızlandım ha. Warcry coin diyor. Kaç tane vardı bende? Ha, yüzde on, yüz coin'e on dolar. O zaman Warcry'ı açalım. Hilemizi de açalım. Slot kessin adam. Monster Plant'ten ne düşüyor ki? Lan bu zor mu yoksa? Yemek söylemiştim. Yine tam videoya denk geldi. Zamazor'dan öbür siparişlerimiz geldi herhalde zaten. Klavye alayım. bin yüz dolarlık klavyeydi bu. Al abi. Çıkalım bakayım şuradan. Aha. Table. Gel abi table. Table nereye? Kasa da geldi. En iyi kasa bu muymuş yani? Masanın üstünde kasa. Tamam. Şöyle bakayım. Okeyle de. Klavye. Klavye güzel klavyeymiş yalnız ha. Tamam. Klavye okey. P C'nin ilk adımlarını attığımız için mutluyum en azından. Saat beşten sonra müşteri gelmiyordu herhalde. Monitör bin beş yüz, mouse sekiz yüz. Monitörümüzü de koyalım şuraya. Nerede? Oy. Güzel oldu lan. Ya dükkan böyle istediğim kıvama gelmiyor. Bu duvarların rengi niye böyle? Yok abi, duvar boyasını bir türlü beğenemiyorum. Yok mu sade bir şey yok? Beyaz yapayım. Beyaz da şimdi çok mu beyaz? Neyse biraz da böyle kalsın. Geniş gözüküyor herhalde böyle. Lan adam klavyeyi çaldı. Lan şerefsize bak. İlk P C'yi toplamadık daha. P C'nin parçası duruyordu. Herif klavyeyi çaldı lan. Bodyguard alacağım. Böyle olmaz bu iş. Aldım. beş gün üç yüz ucuz. Şimdi guard'la bouncer'ın farkı ne? Bu hırsızlık yapanı bu engellemiyormuş. Aha ne oluyor lan? Kimi vuruyor? Ha, bombacıyı mı vuruyor? Tamam, bunu da kiralayacağım. Yapacak bir şey yok. İkiniz burada takılın abi. Ben bir uyuyup geliyorum. Aha karımız gelmiş. İşi, işi durdurabiliyor. yetmiş mi? Abi. Çalışma daha iyi be. Gel çocuk yapak. Dolabı da doldurayım. Ben uyuyorum. Yatağa bak. İyi mi lan moralin? yüzde kırk. Çocuk yapak. Dükkanımız işlemeye devam ediyor. Dükkanımız hiç kapanmıyor. Geldi. Hop. Aha. Lan arcade'den kalkıp P C'ye oturdu. Hadi koçum. Aa, açma isteği diyor ya. Of dur bekle. Onları da ayarlamadık. Süresini uzattım.
Aa. Bodyguard nasıl dövdü adamı? Çakma yorum satın alalım. Ver abi ver. Sen var ya kaç? beş yüz altmış bir. Ya internet kafe daha iyi kazandırıyor zaten ama. Şimdi parayı otomatik alan biri yok mu? Çalışanlar. Onu My Cafe kısmından geliştiriyor olabiliriz. Bakalım yükselt. Mutfak var. Öğeler. Post cihazı. Post cihazı aldım. Onayladım abi. Otomatik onay. Heh, tamam buradan açtım. İstekler. Duvar kağıtlarını değiştirelim. Duvar kağıdı varmış zaten. Bilgisayarlar. Ha, bilgisayarlar var. Siparişler. Okey tamam. Abi post var burada. Postu okut. Aha bahşiş attı. Vallahi ilk defa bir bahşiş attı lan. Klima alacağım bir tane. Al klimayı gelsin. Ha iyi bak, az önce adamı dövdü, parayı aldı bak. Kaçıyordu parayı ödemeden. Başka ne? Lamba alabiliriz. Lamba falan. İğrenç dedi ya. İki tane lamba alayım. Kedi tablosu. Süper. Tamam, bir tane kedi tablosu, iki tane şey tablo. Güzel. Hmm. sıfır birden sonra yeni müşteri gelmiyormuş. Kargo geliyor mu o zaman? Bakalım. Geliyormuş. Klimamız gelmiş. Klimayı tam şuraya takarsam herkes yararlanır bence. Açık mı peki o klima? Oto yapalım. Hava sıcaklığı otomatik olarak ayarlanıyor. Okey. Fantazi resimlerimiz geldi ya. Şuraya hemen şöyle bir tane asalım. O seti tamamladık orada. Bu ne? Kedi fotoğrafı. Onu şuraya asacağım. Oy süper oldu lan. Dur bakayım birazcık daha şöyle. Kafa yorum gelmiş. Ne boktan bir yer. İğrenç bir yer. Nasıl abi nasıl? Lan bir tane P C var ya. O da en iyi P C. Neyi boktan geldi sana? Ne? Yemek şeyi mi yok? Duvar boyaları niye tek şey değil ya? Bu çok kötü. Çok çok kötü hem de. İlla tek renk yapmam lazım şimdi bunu. Balkanlarda bir internet kafe oldu burası. Pembe yapacağım.
Hmm.
Pembe de mi böyle? Niye tek renk değil? Yorum gelmiş. Pantolonuma işiyordum. Tuvalet olsa harika. Tu- Gerçekten tuvalet olması lazım. Haklı. Önce bir mutfak alayım. Kafesel yeteneklerimiz gelmiş. Bahşiş kutusuna daha fazla para bırakır. Güler yüzünüz... Ha, olumlu yorum müşteri okey. Klimayı kim yere düşürdü? Adam bunu mu çalıyordu acaba? Aha. Mutfak açılmış. Kedi tablom düştü. Mutfak açılınca. Kedi tablom süper. Tamam, mutfakta işçi mişçi almam lazım buraya. P C de tam burada kaldı. Tuvalet aldım. Tamam. Şimdi çalışan almam lazım. Mate. beş bin üç yüz elli. Aldım. Süper. Ucuz. Bouncer'ımız var. Maskot var. Şef. Şefi de kiraladım. iki yüz dolarımız yok. Tamam, bekleyin bir müşteri gelsin. Çok şey alıyoruz ha. Bir anda patlayacağız. Acilen oraya arcade dizmemiz lazım. Yalnız mutfağı açmamız falan iyi oldu ha. Bu ekstra para. Aa kaçıyor lan.
Lan döv lan. Şerefsiz bir de yemek siparişi verip kaçtı, gördünüz mü? Oy yalnız. Bu neymiş be? Bu neymiş be böyle? Tuvaletler hep bok mu götürüyor? Tuvalet iyi. Camı kırmışlar. Bak herif Zornbab'da takılıyor. Şimdi kaç para yazmış ona bir bakayım. Sipariş verdim ama kimse bakmadı. Lan! Oğlum! Parayı ödemeden kaçtın lan sen, ne? Bir yorum yapmış ya. Ne şerefsiz insanlar var lan. Çalışanlara bakalım. Bütün çalışanları aldık mı? Hepsini almışız çalışanların. bin sekiz yüzümüz var. Fatura gelmiş mi? Fatura yok şu an. Steam'deki bütün oyunları alalım. O da aradan çıksın. Steam'deki bütün oyunları da aldık. Oğlum herif hala aynı adam mı oturuyor lan? Oha! Herif Zornbab'da var ya nasıl takılıyor? bin dolar tuttu lan, bin dolar. Adam bin dolarlık masa açtırdı ya. Zornbab'da takılıyor pa- paşalar gibi. Oha be birader. Sen ne kral bir adamsın lan böyle. Şuraya bakalım, pisuvar. Pisuvar alalım. Buzdolabı, onu boş ver şimdilik. iki bin beş yüz dolarımız var. Şimdi Zamazor'dan şeyi upgrade'lememiz lazım. Şimdi P C çok iyi para veriyor. Ama P C'nin şöyle bir kötü yanı var. P C uğraştırıyor. Bunlara millet geliyor tak tak yüz yirmiyi veriyor, takılıyor gidiyor yani. Bunun iyi yanı o. P C çok para veriyor. O yüzden ikinci katı açınca bence ikinci katı komple P C yapalım. Ya da ilk katı komple P C yapalım. İkinci katı da komple arcade yaparız. Aha yüzde kırk. Ya abi yükselttik mobilyayı, senin için ne yapabilirim? Para vereyim. Zamanla mı? Sabah uyandığımda düzelmiş ol. Ve oyundaki saçma bir kendi dolabımdan yemek yemiyorum. Aha. Hamile. Lan hiçbir şey fark etmemiş. Dun dun nu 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 nu. Oy ablam. Ver bakayım iki yüz on sekiz. Az oturdun. Sevdim. Buzdolabı. Tuvalet. Tamam. Bu ne? Ayna. Ver ayna. Kırık aynayı mı düzelttik? Sabunluk. El kurutucu. Tuvalet. Tamam aldık. Buzdolabını da alalım. Tost makinesi. Paramız yetmiyor. Hadi oturun biraz abi, otur. Ne yapıyorsun? Hacı. Bura öyle bir köşe değil ya. Kaçıyor mu lan parayı vermeden? Yazık. Vallahi yazık oldu. Tost makinesi. Her şeyi aldık neredeyse buradaki de. Dur bakayım, o kaçan adam yorum yaptı bak. Bana ücretsiz bir saat ver, puanı yükselteyim. <laughs> Aha arkada kasıyor mu lan bakayım?
yetmiş sekiz, dur biraz ben keseyim. Ana bilgisayarımızı artık upgrade edebiliriz bence. Sandalyemiz zaten vardı. Çalışma masamız da var. Faremizi alalım lan hadi, şu ışıklıyı alalım. Klavyede şunu da alalım hadi. Okey. Bakayım. Ha, güzel. Mütevazi. İnternet kafe şeyi. Şefim. Şifa mı yapıyorsun? Şefim. Küstün mü bana? Şefim bana küstün mü? Şefim bana küsmüş. Yapacak bir şey yok. Hah. Oda sıcaklığını ölçelim. Hiç oda sıcaklığını hiç ölçmüyoruz. Normal. Kedili tablom bir gün yüzü görmedi ya. Dolabı doldurabiliyoruz mu lan yine? Aa, dolabı dolduramıyorum. Usta mı yapıyor? Usta doldursun dolabı. L E D alacağım, L E D. Bir müşteri daha otursun. Nice. Çaktık L E D'i. Bakayım L E D'e. Rengini de değiştirelim dur. Ne yapalım? Mavi yapalım. Oy, nasıl bir L E D bu böyle? L E D'i de upgrade'ledik. Bakıyorum başka ne yapabiliriz diye. Şimdi yapacağımız çok şey var ama onlar için para lazım. Biz şu an ne yapabiliriz? Duvarları boyamaya da korkuyorum. Belki şimdi tavanla yerle daha uyumlu olur. Bakayım. Siyah daha mı iyi oldu ya sanki? Lan herif dükkanın ortasında şınav çekmeye başladı oğlum adam. Zemini şu yapayım. Bakayım. Bak bu zemin şu ana kadarki en iyi zemin olabilir bence. Bakayım tavana şuna. Dümdüz tavan mı bu? Abi dümdüz tavan gerçekten. Duvarlar beyaz olunca da böyle. Bir kasa açayım lan. Vallahi içimde kaldı, o bıçağı çıkartmak istiyorum. Hadi. Hangisinde? O piti piti karamela sepeti. Bu. üç yüz altmış, üç yüz altmış. Okey, paranın birazı çıktı. Tamam, bir daha bir daha bir daha. Hangisi hangisi hangisi? Bu mu? Bak buna tıklarsam hiçbir şey çıkmayacak. Çünkü hep tıkladığımda bir şey çıkmıyor. Hep üstündekinde bir şey çıkıyor lan. Lan! Oğlum fake bu, fake ya. Böyle bir şey olamaz ya. Arcade makinesi. İki tane. İki tane arcade. Geliyor mu? Bak bak kaçıyor mu lan? Şş. Hacı nereye kaçıyor ya? Oy, ense köküne tekmeyi indirdi yalnız. Çok kıvamında kazanıyor. Şu an akıyor oyun bak. Bekliyorum yani para gelsin diye. Kumarda oynamak istemiyorum. Hiç mavi yapmadık lan. Biraz da mavi yapalım hadi. Tamam, güzel bu da. Mavi de güzel. <laughs> Karımız burada. Karımız hala hamile. Okey. Uyuyalım abi, sabah. İşimize devam edelim. Karım... Lan!
Bu çocuk benden olamaz. Lan nasıl oynuyor topla? Ne yapıyorsun? Gel bir çocuk daha yapak. Daha fazla çocuğunuz olamaz mı? Nasıl abi, nasıl? Bebemiz olmuş, bebemiz. Çocuğun var mı? Minicik topla. Abi çocuk burada fayansta hasta olacak be kadın. Mobilya yükseltemiyoruz mu daha? Bu kadar mı yani? Okey. Bak dükkan hala işliyor. Yalnız dükkanın perfect renk uyumu bu mu yani? Bence en iyisi bu oldu. Hem daraltmıyor hem boktan gözükmüyor. Bak aralarındaki o çizgiler yok gibi sanki bunda. L E D falan da güzel oldu. Üstad burada Zornbab takılıyor. Olsun. Oy, ne yapıyorsun be? Ne yürüdün be öyle? Tamam. İkinci katı açıp, açıp diyorum. Merdivenini alıp, herhalde bu sadece merdiven. Aldım bakayım bu neymiş? Aha. Aha dur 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 dur. Bir şeyler açıldı. Aha. Tamam. Üst kat açılmadı ama üst katın yolunu yaptık abi. Dizelim şeyleri. Tuvaletin önüymüş orası ya. Tuvaletin önüne hareket olmaz ki. Şu P C'nin yerini değiştirmem lazım önce. Şu Reis'in bin T L'lik oturuşu bitse. Siparişleri otomatik alıyor maid. Okey. Herif bin liralık oturuyor herhalde burada. Hatta daha fazla mı oturuyor lan? Yok, bin liralık oturuyor. Okey. Bu aga burada bin liralık takılsın. Ee, biz de o P C'yi o P C'yi üst kata taşıyacağız gerçi. Hmm. Şöyle nasıl bir düzen yapsak? Şöyle iyi mi? Karşılıklı koyalım. Bakayım. Bak böyle karşılıklı koyunca güzel oluyor. Ama burayı kapatır mı? Bakayım. Buraya da ters koyarız. Tamam, şöyle koyalım. Vallahi iyi oldu bak bu kısım. Buraya bir uzatma yaparız büyük ihtimalle, bakayım. Buradan geliyorum. Burada arcade'ler. Nerede şu tabloyu getir. Tabloyu şuraya gömelim. Şöyle koyalım. Bu P C'yi taşıyacağız. Kaç paramız oldu lan? iki bin sekiz yüz seksen sekiz. Üst katı aç. Bak P C'leri koyarken iyi para kastık yalnız ha. Üst katı açıp iki bin dört yüz. üç bin oldu. Tamam, üst katı da açtık. yedi yüzümüz kaldı. Ver abi. Eyvallah. Arcade alalım. Arcade güzel, kolay para yapıyor. Akıyor yani arcade'lerden. Şu P C'yi de üst kata taşıyalım şimdilik. Üst kata da private P C abi. Yapıştır. Tak. Sandalyeyi kabul etmedi. Birazcık yaklaştıralım. Nice. P C'miz hazır. Üst kattaki ilk P C. Buraya da P C dizeriz. Fake yorum, fake yorum. Al abi fake yorum. Güzel. Apps'lerden almadığımız bir şey var mı? Yok. My Cafe'de tamam, burayı daha almayacağım. Diğer video alırım artık. Şimdi onunla uğraşmaya gerek yok. Eski hoparlörleri alayım.
Onlar kalsın. Sosisli arabası var. Şu otomatik kapıyı alayım ya. Onun da bir vakti geldi artık. Bakayım. Nice. Güzel otomatik kapı. Bizim bu şey çok ortada ya. Bizim bu mekan keşke bu kadar orta olmasa ve tablolar sürekli düşüp duruyor. Ben bunu da anlamadım şimdi abi. Bu tablolar niye sürekli düşüp duruyor? Evet. Çok uzun süredir bunu oynuyorum abi. Şimdi şöyle bir göz atalım tekrar. Bölüm sonunda klasik mutfağımız var. Buraları geliştiririz şimdi. Zaten oyun az kaldı. üç bölümde bitireceğiz dedik. Harbiden üç bölümde biter yani, son bölüm parayı basarız artık. üç bin iki yüzümüz var. Burada maid'imiz var. Takılıyor. Burada ustamız var. Küs müsün usta hala bana ya? Şu usta. Usta bana küsmüş. Onunla bir mevzumuz vardı bizim. Arcade'lerimiz bu şekilde. üç burada, üç burada. Ya şeklini böyle yaptım. Hani şekil gözüksün diye böyle yaptım. Yoksa yan yana dizmesini de ben bilirdim kardeşim. Ama ben böyle yapmayı tercih ettim. Ama ileride hani paraya ihtiyacımız olur basalım dersek bunların hepsini yan yana yapıştırır geçeriz. Üst katta üst katta gaming, private gaming yerimiz var. Zornbab takılma yeri var burada. Diğer P C'leri de diğer bölüm buraya dizeceğiz. Parayı basacağız artık. Zaten bu bölümde iyi kazandık. Bakalım. Çocuğumuz burada takılıyor. Karımız da var. Ben yatıyorum direkt. Uyuyalım kalkalım bakalım çocuk büyümüş mü? Çocuk büyümemiş henüz. Niye büyümedin lan? Wife yüzde yüz. Bir çocuk daha yapalım hadi. Olmuyormuş. Okey. Wife'ımız yüzde yüz oldu. Biz de dolabı da dolduralım. Diğer bölümde kalan ne varsa yapıp her şeyi alıp artık noktayı koyarız. Bu bölüm için yapabileceğimiz daha fazla bir şey kalmadı artık. Ben de çok uzun süredir oynuyorum. iki saat elli dakikadır bu oyunu oynuyorum abi. Bak Elon Musk bile burada. Ne yapıyorsun lan? Elon abi. Ah bunun... Kaç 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 kaç.